Loft komutunu çalıştırırken öncelikle buradaki Compound Object'lerden menüye erişmemiz ve ardından loft işlemi uygulayacağımız yolu seçmemiz gerekiyor. Loft'ta bir tane yol var ve kesitler var. Bu ikisini beraber kullanarak modeli gerçekleştiriyoruz. Burada ilk başta buradaki modeli seçiyoruz. Daha doğrusu yolu seçiyoruz. Loft butonuna tıkladıktan sonra açılan pencereden burada iki tane buton var. Get Path, Path'i zaten yani yolu seçtik. Get Shape, şekil yani. Buradaki şekli seçiyoruz. Şeklin en altında en geniş çember var. Yani ilk çember. Bunu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi onu hemen ekledi. Ardından buradaki path değerini hangi koddan itibaren, hangi yükseklikten itibaren diğer şekil eklenecekse buraya o değeri giriyoruz. Mesela 5 santim yükseklikten sonra ikinci şekil eklersen diyoruz. 5 santim yazdıktan sonra get shape diyoruz. Ardından ikinci eğriyi seçiyoruz. Tabi burada sıkıntı hemen kendini gösterdi. Eğri kaydı. Bunu da düzelteceğiz. Bunu düzeltmek için oluşan problemi anlamak adına buradaki nesneleri tek tek seçmekte fayda var. Bakın, buradaki iki nesneyi seçtiğinizde ikisinin ekseni aynı. Referans noktaları aynı. Bu problem ikisinin referans noktaları şu arka tarafı sıfırlayacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Hemen eğriyi seçiyoruz. Buradaki vertexleri, segmenti seçelim. Buradaki arka segmenti seçip divide diyelim ve buraya bir tane nokta eklemiş olalım. Ardından buradaki merkez noktayı, eksenin merkez noktasını bu arka noktaya taşımamız gerekiyor. Bu işlemi hatırlarsanız daha önce anlatmıştım. Pivot seçeneğini kullanarak Affect Pivot Only diyorum. Ve Snap tuşuyla alıp bunu taşıyorum. Taşıma işlemi esnasında S harfine tıklayarak Snap Toggle'ı aktif edin. Vertex seçeneği check edelim. Bunu alıp orta noktaya taşıyoruz. Aynı işlemi diğer şekillerde de yapacağız. Öncelikle buradan bir tane vertex eklememiz gerekiyor. Segmente geçiyorum. Arka segmenti seçiyorum. Divide diyorum. Böylece bir tane vertex eklemesini sağlıyorum. Ardından buradaki hiyerarşiden Affect Pivot Only diyorum. Ve şu noktayı alıp buraya taşıyorum. Şuradaki şekil için aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Vertex dedim. Segment dedik. Buradaki arka noktayı seçtik. Divide dedik. Ve Pivot'tan Affect Pivot Only dedik. Bakın pivot noktası burada. Alıp buraya taşıyacağım ancak problem gösteriyor. Center to Object diyelim önce. Ardından buradaki merkez noktadan yakalamak suretiyle buraya taşıyorum merkezlerini. Bunları düzenledik ancak hala buradaki loft'ta problemlerimiz gözlemleniyor. Yani bu eğrileri düzenlemediğimiz halde problemler oluşuyor. Bu oluşan loft nesnesini seçip silelim. Tekrardan buradaki yolu seçelim ve loft komutuna tıklayalım. Loft komutuna tıkladıktan sonra az önceki işlemleri tekrar edeceğiz. Get Shapes diyoruz. Birinci eğri, ardından mesafeyi giriyorum. İkinci eğri için 5 diyorum. Tekrar Get Shape. İkinci eğriyi seçiyorum. Bakın bu sefer az önce arka tarafta oluşan kambur oluşmadı. Düzenlediğini görüyoruz. Burada mesela 10 ekleyelim. Burada da Get Shape diyelim. Diğer nesneyi seçemiyoruz. Bakın bu nesnede bir problem var demek ki. Bu nesneyi hemen düzenleyelim arkadaşlar. Nesneyi seçiyoruz. Vertexlerden bakalım. Loft'la çalışırken en önemli problemleriniz vertex noktaları olacaktır. Bu vertex noktalarını, eğriler üzerindeki vertex noktalarını öncelikle görmek gerekiyor. Burada nasıl bir vertexler var, kaç adet vertex noktası var. Bunları display'den show vertex numbers demeniz gerekiyor. Bakın buradaki vertex noktalarını görüyoruz. Burada hepsinin parça parça olduğunu fark etmişsinizdir. Bunları birleştirmek gerekiyor öncelikle. Buradaki bütün vertexleri seçtikten sonra weld diyorum. Weld dedikten sonra bakın burada düzenlemeler oldu. Tabi burada vertex noktalarının buradaki referans aldığımız nokta arka tarafta, hatırlarsanız tam şuradaki arka nokta. Bunların hepsini tek yapmamız gerekiyor. Yani aynı numara yapmamız gerekiyor. Aynı numara yapmazsak sıkıntı yaşayabiliriz. Yine burada da aynı işlemi gerçekleştirelim. Bakın burada 11 iken burada 2. Bu problem. Bu nedenle buradaki vertex noktalarını öncelikle birleştirelim. Şu iki noktayı. Bunları weld yapalım. Ardından bu orta noktayı seçip bunu referans ana nokta yapmak için make first diyelim. Bir numaralı nokta yapalım. Aynı işlemi buradaki nesne için de yapıyorum. Şu noktayı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Make first diyorum. Bakın hemen düzenledi.
Burayı düzenlemiştik zaten. Tekrar diğer nesneyi seçelim. Vertex. Vertexleri gösterilmesini sağlayalım. Display'den Show Vertex Numbers. Burada da bakın şurada iki tane vertex var. İkisini birleştirmemiz gerekiyor. Burayı da seçelim. Weld ile bunları birleştiriyorum. Sonra orta noktayı seçip sağ tıklayıp Make First diyorum. Diğer bir problem de arkadaşlar buradaki vertex sayılarının eşit olmaması. Vertex sayıları eşit değilse problem yaşayabiliriz. Mesela buradaki vertex sayısı şu anda yaklaşarak bakalım. Şu anda 15 tane vertex görünüyor. Ancak bunlarda 5'er tane vertex var. O zaman buradaki vertex sayılarını arttırmamız gerekiyor. Bu da kolay. Buradaki ara vertexleri, ara segmentleri daha doğrusu seçerek bunları divide yapmamız gerekiyor. Divide yaparsak otomatikman segmentleri böleceği için her birisine birer tane nokta ekleyecektir. 1, 2, 3, ikişer nokta eklesin. Bu şekilde 11 tane nokta ekledik. Aynı işlemi buradaki nesne için de yapalım. Segment dedik. Buradaki 3 segmenti seçtik. Divide dedik. Böylece segment sayılarını, vertex sayılarını arttırmış olduk. Diğer nesneyi bir daha seçelim. Evet, burada bir terslik var. Şunu seçip sağ tıklayıp bütün vertexleri seçip burada bir vertex numaralarını çevirmemiz gerekiyor. Sağ tıklayalım. Reverse spline diyelim. Bakın spline yaptıktan sonra, reverse spline dedikten sonra vertex numaralarının değiştiğini göreceksiniz. Artık buradaki problemleri bu yolla gidermiş olduk. Şimdi tekrar loft komutunu çalıştırabiliriz. Yolumuzu seçtik. Snap aracını kapatabiliriz S harfiyle. Ardından loft diyorum ve get shape demek suretiyle ilk önce ilk nesneyi, ardından ara mesafesi ekliyorum. İkinci nesneyi. Sonra tekrar bir ara mesafe daha ekliyorum. Bunu da 10 yapalım. Üçüncü nesneyi seçeceğim. Bakın bu sefer seçebiliyoruz. F3 yapalım. Modeli gerçekçi olarak görüntüleyelim. Bakın F4 ile buradaki Kenarları kapatalım. Bakın gördüğünüz üzere buradaki bileşimlerde herhangi bir problem gözlenmiyor. Ancak şu köşelerde sanki biraz problemler var. Özellikle şu birleşim noktalarında. Şimdi buradaki loft nesnesini seçtikten sonra Modify sekmesine geçerek loft'un alt seçeneklerini görüyorum. Artı butona tıkladığınızda Shape seçeneği var. Shape'ten buradan kullanılan eğrileri şu esnada yakalayabilirsiniz. Shape diyorum. F3 yapalım. Bakın hangi eğriyi kullanıyormuşuz. Onu şu anda görüyoruz. Burada diğer eğriyi seçtiğimiz anda bakın Editable Spline'dan Vertex seçeneği çıkıyor. Şuradaki köşeleri, bunları vertexleri, köşedeki iki vertex'i seçip sağa tıklayıp bunları corner yapmamızda fayda var. Yine diğer eğriyi seçelim. Diğer ikinci eğri vertexlerini seçelim. Buradaki iki noktada kalan vertex'i seçip sağ tıklayıp bunu da corner yapalım. Ve bu şekilde buradaki problemi azaltalım. Tekrar loft diyorum. F3'e basalım. Vertex numaralarını görüyorsunuz. Artık modelimizi oluşturduk. Modeli şöyle döndürerek bakalım. Hala şurada bir iki problem var. Bunların ana nedeni tabi vertex sayıları eşit değil. Vertex sayıları eşit olmayınca bu problem oluşuyor. Ne yapabiliriz? İki tane vertex ekleyebiliriz. Bu eğriyi seçerek yani şuraya iki nokta arasına yaklaşık olarak 2-3 tane vertex eklersek sorun kaymayacak. Buradan vertex seçeneğini seçip refine diyorum. Refine seçeneğiyle şu araya bir tane, şu araya bir tane, şu araya da bir tane vertex ekledik. Ancak pek de faydalı olmadı gibi. Problemleri daha çok arttırdı gibi. Üst görünüşe geçelim. Buradan düzenleyelim. Refine diyorum. Loft'tan çıkalım. Nesneyi seçelim.
Vertex. Buradan refine diyelim demek suretiyle şuradaki noktaya, şuradaki noktaya, ortaya bir tane vertex ekledik. Tabi orada 15 tane var. Belki şuraya bir tane daha eklersek sorun çözülür. Aynı işlemi buradaki eğri için de yapacağım. Vertex dedim, refine dedim. Buraya bir tane ekledik. Ortaya bir tane ekledik. Buraya bir de buraya ekleyelim. Buradaki vertexleri düzenleyelim. Bu işlemlerden sonra tekrar loft nesnesine bakacağım. Loft nesnesine düzenleme oldu mu? Bakın bu eğride yaptığımız düzenleme anında etkisini gösterdi 3D model üzerinde. Böylece iki boyutlu şekil üzerinde, nesne üzerinde yaptığımız değişikliği anında görebiliyoruz. Orbit aracını şu şekilde kullanalım. Yakınlaşalım buradaki detaylara. Şunu kullanacağım. Tabi buradaki eğrileri seçerek aşağı doğru, yukarı doğru hareket ettirebiliriz. Bunu bu şekilde hareket ettirdiğimizde, skala aracını kullanıp öne doğru çektiğimizde farklı formlarda da modeli oluşturabiliyoruz. Hatta buradaki eğrileri seçip de bunlardan kopya bile oluşturabiliriz. Şöyle copy demek suretiyle bakın şu şekilde eğriden bir kopya da oluşturabiliriz. Buradaki kopyaların bir kısmını yukarı doğru da kopyalayacağım. Bunları Shift aracımla yukarı doğru kopyalıyorum. Şöyle yukarı doğru taşıyorum. Eğri boyunca taşıma işlemi gerçekleştiriyorum. Bu iki eğriyi aşağı doğru alacağım ancak biraz problem var gibi. Bu ikisini kaldıralım. Sadece şu iki eğriyi yukarı doğru taşıyalım. Ardından buradaki iki eğriyi tekrar kullanacağım. Bunu da yine Shift komutunu kullanmak suretiyle yukarı doğru kopyasını oluşturuyorum. Ve yukarı doğru şöyle taşıyorum.
Yine buradaki oluklu eğriyi yukarı doğru kopyalıyorum. Onu da yukarı doğru taşıyorum. Ön görünüşe veya da yan görünüşe geçerek daha düzgün bir şekilde seçme işlemi yapabiliriz. Z tuşuna basıyorum. F3'e basarak buradaki eğrileri kolayca tespit edebiliriz. Bakın mesela iki eğri buradaymış. Diğer eğriyi de buradan alıp yukarı doğru konumlandırıyorum. Şimdi perspektiften bakalım. Burada tabi ortografik seçeneğiyle daha yakından inceleyebiliriz. Evet. Şimdi eğrimiz oluştu. Bakın hiç problem oluşmadan bunları kolaylıkla yukarı taşıdık. İstediğimiz değişiklikleri de yaptık. Bundan fazla eğri de ekleyebilirsiniz. Şekil de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sütun modellememizi tamamlamış olduk. Tabi bu modeli alıp taşıyacağız. Taşıma işlemi esnasında şuradaki aksın tam ortasına taşıyacağız. Üst görünüşe geçmemizde fayda var. Üst görünüşten nesneyi alıp taşıyorum. Alt W yaparak 3 pencerede bunu izleyebiliriz. Buradan tutup taşıyacağız. Şu konumda bırakıyorum. Eğriyi bir de aynalayacağız. Aynalama yönünü X doğrultusu olarak seçiyorum. Mesafesi ise 150 civarında olacaktı. 150 fazla olmuş gibi. Eksi 150. OK diyorum. Karşı duvara da kopyaladık nesneyi. Bunun üzerinden düzenlemeye devam edebiliriz.